Finlandiya dünyanın en mutlu ülkelerinden biri olarak bilinir. Peki bu mutluluğun sırrı nedir? Doğası, nefes kesen manzaraları ve temiz havasıyla ünlüdür. 188 bin gölü ve 179 bin adasıyla doğa severler için bir cennettir. Kışın kuzey ışıkları altında dans eden gökyüzü hayranlık uyandırır. Eğitim sistemi ise dünya çapında örnek gösterilir. Öğrenciler oyun oynarken öğrenirler. Bu eğitimdeki başarılarının temelidir. Ayrıca Finlandiya'da herkes eşit haklara sahiptir. Kadınların toplumdaki rolü oldukça güçlüdür. Fin yemek kültürü de oldukça ilginçtir. Balık, mantar ve orman meyveleri sıkça kullanılır. Özellikle somon çorbası ve ren geyiği yemekleri mutlaka denenmelidir. Finlandiya'da sauna kültürü ise bir gelenektir. Her evde bir sauna bulunur. İnsanlar saunada rahatlayarak stres atar. Bu yaşam kalitesini artırır. Sonuç olarak Finlandiya sadece doğal güzellikleriyle değil, aynı zamanda sosyal yapısıyla da dikkat çeker. Bu eşsiz ülke keşfedilmeyi bekliyor.